Hayallerini gerçekleştireyim Özlem. Direnme artık. Kendini kandırma. Gel benimle. Kadın mı?
Senin yerinde olsam arkama bakmadan kaçarım. Çünkü Kendal ayağa kalktığında ilk seni gebertirim.
Bize yaptığın kötülüklerden sonra senin için üzülmeye çabam yok.
Gerçekten kötü günler bitti mi şimdi?
Bitti. Artık her şey çok güzel olacak.
Erkekler sevdaya tutulur. Kadınlar sevdasına tutunur. Düşerim diye korkar.
Kadın işte sevilmek istiyor. Hiç umudu olmasa da istiyor işte.
Ulan Kasım!
Ulan ne yaptın yapacağını?
Amcam yoksa da ben varım.
Girdiğiniz her işte başarılı olursunuz. Gücünüz gözlerinize yansımış.
Seni gebertmeden yakalanmayacağım.
Hatta burada burada! Kanalım burada, akmıştı kızım burada! Ona bir iyilik yap ve benim kızımla kavuşsun.
Karagül.